Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Avatar World'de evimi düzenliyoruz.
Evet.
Evim benim, yani bütün evlerimi. İlk önce ama ben yanlışlıkla yaptım orayı ben.
Aa, yeni ev mi açılmış? Nasıl?
<laughs> Elimdeydi. Ondan sonra her şey mahvoldu.
Ama bence güzel olmuş.
Evet. Burayı makyaj odası falan yapmayı düşünüyorum. Nereye makyaj odası yapayım?
Bence bak şurası yatak odası. Benim şuraya bir tane dolap koyup üstüne makyaj aletlerini koyabilirsin.
Burası banyo zaten. Şurası en iyisi.
Orası yatak odası değil mi?
Şurası çocuk. Burası koridor.
Orası...
Koridorun girişi olduğu için.
Evet. Şuraya koltuk koyalım bence.
Yok, orası mutfak yeri kanka.
Hı.
He, şunu söylemeyi unuttum. Bugün sizlerle beraber yanımda Defne Edil var.
Evet, merhaba.
Konuşma yapacakmış size.
Uzun zamandır video çekemiyorum. Bunların sebebi telefonum bozuldu. Ondan yeni bir telefonu geçince artık video çekmeye başlayacağım.
Hayırlısıyla olmasa yeni bir kanal açacak. İzlemeyi unutmayın.
O kanalın ismini de hemen buradan söyleyeceğim yani.
Ne zaman? Ne? He, benim kanalımdan söyleyeceksin.
Evet.
Ben de şaşkınım ya.
<laughs> Hep dünyası şaşkın. <laughs>
Fırçalarımızı yerleştirelim. Makyaj köşesi diyelim ya.
Evet. Bence bak şuraya koyabilirsin. Daha iyi.
Parfüm. Peçeteler. Tamam ya, yeter. Şu aynaya gerek yok. Yeni gelen güncelleme biraz saçma olmuş ama neyse.
Ne güncellemesi?
Çok saçma. Hatırlamadım mı kanka?
Aa, hatırladım.
Burası giriş olduğu için halı koyalım. Salonun halılarından. Oha, kocaman.
Kocaman bunu sil. Olmuyor.
Oha. Tamam, buraya olsun. Burası salon büyük ihtimal. Burası hani
Hayır, üst kat bence yatak odası olsun.
bu üst kat video çekim yeri, böyle aşk kuşku evi gibi olsun. Ne dersin?
<laughs> Aşk kuşko yere.
Ben aşk kuşku evini çok severim. Bu tabii ki değil mi? Hatırladığım gibi.
<laughs>
Burada koyalım. Bu çok tatlı. Bunu buraya yerleştirelim.
Ben şunlardan koy.
Benim neymiş efendim? İşte bu da benim tasarım. <laughs> Yapamadım. <laughs> Konuşamadım. Üf. Bu da benim salonumun tasarımı. Nasıl olmuş bacılar?
<laughs> Nasıl olmuş bacım? Bir yorumlarda yazın. Şuraya götür, sonra bu tarafa doğru çek.
Ha tamam.
Hey! Sinir bozuldu be. Çıldıracağım.
Tamam.
Heh. Şükür.
Bunu da ters yaptım.
Ay, çok gıcık bir şey.
Tamam bırak. Okey.
Evet, tamam. Şükür sonunda yani. Puf diyeceğim de. Şunu kaldırırız.
Bence çiçekleri şuraya diz bence. Teker teker.
Şu mumlukları. Çok güzel.
Oo, güzel.
Romantik.
Hani şey var ya, mutfağa gir orada böyle üst.
Şunu bir. Üst kata mutfak yapmayacağım. Üst kat böyle
Yok hayır, mutfak bölümünde bir tane mum var, çok güzel.
ergen odası gibi bir şey eğer yapacağım.
Alt kata mı? Üst kata mı? Şu an çünkü üst kattayız.
Üst kat. Çok iyi oldu. Ortaya böyle ne koyayım? Ha, ne koyayım?
Ortaya bence pembe koltuk koy. Şunun gibi.
L koltuk.
Ona iki tane koy.
Y koltuk olmaz. Ne koyalım arkadaşlar? Siz karar verin. 5 dakika durduruyorum videoyu. Şimdi bu galiba. Ya da bu olmasa mı?
O otel için. Otel şeyi.
Harbi ya.
Bence o yakışmaz böyle aşk kuşku yerine.
Nasıl bulacağım? Evet. Yo, rengini değiştirebiliyorum. Bak çok güzel.
Hı, bence de güzel.
Neyse şunu kaldıracağım ya.
Bence güzel kalsın gibi bir şey.
Kalmasın. Çok uğraştırıcı.
Koltuk ne koyarız?
Koltuğu arıyorum zaten. Bak Cadılar Bayramı. Bu arada diğer videoda Cadılar Bayramı evde yapacağız. Haberiniz olsun. Onu söylemeyi unuttum.
Oyun yeri hazırlayacağım pembe.
Ha evet. Oyun evde. Oyun yeri de hazırlayacağım. Ayrı ayrı şöyle koltuklar yapacağım. Ya yapıyorum şu an. <laughs>
Kar tanesi bence iyi gider havaya.
Şimdi. Hı. Sonunda düzgün bir koltuk buldum.
Sonunda rengini de morken pembe yapalım.
Pembe sevmeyenlere sesleniyorum. <laughs> Pembe sevin. Neden sevmiyorsunuz?
Bu pembe aşk, hatta okul çantası her şey pembe.
Evet. <laughs>
Ortaokullu olmasına rağmen.
Kalemlerim bile pembe. Çünkü pembeyim. Değil mi?
Bu pembe aşk resmen.
Şimdi pembe bir banyo yapalım. Burası neydi ya? Buraya jacuzzi koyalım.
Bence orası evet jacuzzi ya.
Baksana ne güzel.
Yeni yer.
Burası pembe ev olduğu için banyo yok ki burada. Banyo
Kanka var.
Bu başka evin.
<laughs>
Bunun banyosu yok. Kanka bu makyaj yeri.
Makyaj yeri şuraya gir.
Burası mutfak.
Mutfak.
Kanka çek bir elini kanka bir dakika. Allah kahretsin. Kahretsinmesin.
Kanka başka evin şeyin. Kanka şeyin koyalım mı bak.
Ne?
Evet şu şeye gir evlere.
Yok orada. Dur başka evlerinkini koyalım.
Bak şunu kaldır. Şu pembik.
Dur dur dur.
Onda var.
Hı. Al. Bu velet banyosu kanka.
<laughs>
Saçmalama.
Evet. Şunu şu ilk baştaki ona bakalım.
Tuvalet buluruz inşallah. Heh.
Bak.
Çok iyi.
Sonra şu yanına eşya şeyi. Aynen.
Çok iyi. Burası banyo olmaz bence. Yani değil mi? Hı. Gelmişken onu da yapayım.
Evet.
Burası banyo yeri olmaz. Burası bakım banyo yeri olsun.
Bence de.
Aşağı kata yapacağım. Gerçek banyoyu. Bu ne? Maşa. Yok kaçsın. Aman.
Kalsın. Bence bak burası bunları ne yap söyleyeyim mi? Makyaj yanının yanına bir tane dolap ekle. Onun içine koy malzemeleri.
Ana! Kanka.
Ne?
Bu kuaför yerine inmiş. Baksana.
Evet.
Neyse olsun. Küvet koyalım. Küvet. Tamamdır. Ha, klozet koymadım.
Kanka PKX'de dükkan açabiliyor mu?
Hayır. Galiba. Hayır.
O zaman niye dükkan eşyaları var?
Kanka PK XD'de mi oynuyoruz şu an?
Ha, PKX'de diyorum. Avatar World.
Şuraya, şunu şuraya. Anlaştık. Güzel oldu.
Bence de.
Şimdi buraya ne yapalım? Giyinme odası yapalım.
Olur.
Şimdi geliyoruz. Eşyaları ayarlayacağız. Arkadaşlar yeni bir karar aldık. Burayı böyle moda tarz böyle giyinme dolabı falan yapmayı düşündük.
Burada banyo vardı ama kaldırdık.
Burayı yatak odası yapmayı düşündük. Alt kata banyo yapacağız.
Az önce çok güzel bir yatak gördük. Şimdi onu yapacağız.
Evet. Neredeydi o ev? Buranın ne tarafındaydı kankacığım?
Ay, kanka bak oradan birazcık. Bak şuna gir. Yani sen şimdi böyle kaydırmıştın ya. Evet.
<laughs> Bak.
Bak burada.
Çok güzel, çok tatlı. Şöyle manzaraya bakayım.
Aynı bizim gibi ya. Bizimkiler böyle değil, farklı.
Evet. Benimkileri biliyorsunuz. Benim yatağımın her yerini biliyorsunuz.
Evet, çünkü Ecem yatağıyla ilgili bir sürü video çekiyor. Ya yatağıyla ilgili değil de yatay gözüken videolar değil mi?
Hı hı. Çok şey oldu.
Arkadaşlar dans videosu gelsin mi ya?
Evet.
Ecem ablanıza söyleyin, dans videosu gelsin.
Ben sevmiyorum dans etmeyi. Seviyorum ama o şey.
Kanka niye rengini değiştiriyorum, pembe ya.
Hı hı, pembe yapmayacağım. Sevmedim.
Beyaz mı yap? Beyazla pembe uyum veya krem rengi.
Kremsi renk böyle olsun.
Krem.
Tamam.
Ha bence bak böyle yap.
Buraya mı yapsaydık ya?
Kanka orası bence. Kanka şurası okey.
Döndürülmüyor bu.
Hem dönülüyor.
Hele bir şuraya yapaydık kanka.
Bence de. Zaten yerini biliyoruz ki.
Olsun.
Hemen buraya yapalım.
Poster. Poster. Arka plana yok. Bunu hallederiz sonra.
Hı.
Ortaya. Oy. Şurasında da aynı olsun. Giyinme dolabını nereye yapacağız? Evet, şuraya doğru. Lobby demiş. Giyinme odasını nereye yapalım, nereye yapalım?
Bence bak giyinme dolabını şuraya koyalım.
Olabilir. Giyinme yeri yok. Neden dolap yok?
Kanka dolap var. Göstereyim mi?
Yok. Yok, çıldıracağım. Çok saçma. Buradan artık. Buradakiler daha güzelmiş. Yok be. Çok şey oldu. Garip oldu.
Kanka şey girsin şu evindir.
Bir dakika, dur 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 dur. Dolap yok.
Nerede? Üf, çıldıracağım. Biz böyle yaptık giyinme odasını.
Evet.
Şöyle.
Değiştirmek isterseniz yorumlara yazın. Abla şu şey olmamış değiştir diye.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Gerçekten çok eğlendim birazcık ama. Evimizin son hali bu şekilde. Alt katı part 2'de göstereceğim. Yapacağız yani.
Alt katı boş mu?
Böyle boş kaldı, evet. Bugün günümüzün sonuna geliyoruz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.